<coughs> Aleykümselam arkadaşlar, hoş geldiniz. Furkan, sesim açık mı benim? Geliyor musun? Aleykümselam Joker Bombiç, hoş geldin. Cengiz hoş geldin. Fatih hoş geldin. Furkan sen de hoş geldin. Şey nasıl? Müzik sesi geliyor mu yoksa? Şey nasıl? Müzik sesi geliyor mu yoksa? Tamamdır. Bu arada nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Aynen Joker. Ya zaten daha iyi oldu böyle ya. Müzik sesi olmasın ya, daha iyi. Evet. Köyümüz baskın yemiş. Şunları alalım. Şunlar kalsın. Onlardan mavi parçacık geliyor. Teşekkürler, ben de iyiyim. İşte bakalım, beraber bir Z P yolculuğuna başlayacağız. Yok. Gördüğün gibi Z P kasacağız. Harita temizliği yapacağız. İstediğiniz birliklerle bir şey yaparız. Ee, benim ismim Murat. Almanya yurdu. Senin ismin ne?
Eyvallah Alman yurdu. Sağ olasın. Evet, gördüğünüz gibi iki, dört, altı atas. İşte heykel çıktıkça, mavi heykel çıktıkça koyuyorum. Belki şu an değil ama gelecekte hepsini sekiz mavi yapıp bastırırız. Donması normal ya. İnternet sıkıntılı biraz. Toz basmaya gerek var mı? Neyse köylere bakalım, ona göre toz basarız. Varsa bu arada merak ettiğiniz birlik, onunla da dalabilirim, sıkıntı yok. Yazarsınız zaten. Onu da. Bir ben de yayını açayım yan taraftan. Ben Adanalıyım Cengiz. Çok mu donuyor? Bir dakika ben de yayını açayım. Şu an ben de iyi. Yok Fatih, hack daha iyi. Yani tabii büce kullanmak da iyi de ama burada hack daha iyi. Ceyhan, Cengiz Yavuz. Bu arada bende niye donmuyor ya? Bende de şu an açık yayın. Sizin internette de mi sıkıntı var diyeceğim de hepiniz dediğin gibi sıkıntılı. Ben anlamadım doğrusu. Siz ciddi misiniz ya? Benim bende niye hiç donmuyor? <laughs> Elmas birikim ya. Ee, şu an zaten yereldeyiz. Küresele de gireriz zaten. Küresel basit. Bildiğiniz gibi zaten ben bir defa Z P kasmıştım. bin sekiz yüz yapmıştım. bin sekiz yüz elli beş pardon. Küresel ilk ona girmiştik yani. Gördüğünüz gibi P Z M önce bir geri fişek, sonra ileriye fişek. Etmesini istiyorsanız askerleri yaralayın. Yoksa kalırlar. Şöyle üç tane sisimizi attık. Güzel. beş mavi ama bayağı basit köy yani. Tozsuz da iner rahatça.
Şöyle bir tane böcek, bir tane şok. Fark ettiyseniz askerlerin önüne atmıyorum şoku. Binaların üzerine atıyorum. Bunun sebebi de binalar daha geniş olduğu için böcekler yayılıyor. Yani bir arada öleceklerine teker teker ölüyorlar. Arada böyle size taktikler de veririm. Aklınızda bulunur. Ee, anında eğitim yok. Fatih sordu sanırım yanlış görmediysem. Şu anlık gerek yok ya. Fazla asılmadığım için Z P'ye. Zaten Tolga ile birlikte ilerleyeceğiz. Tam böyle kafamız rahat olunca basarız. Bak Fatih, gördün mü Ekin? Alırlar dedim de fazla rahat girdik ya. Neyse. Ee, merhaba Furkan, hoş geldin. Ulan dur. Hiç uğraşamayacağım direkt. Bas çık ya. Çok rahatsız edici bir durum. Eyvallah Mali. Bu sefer tam tepeye çıkmayacağım. Sonuçta tozladım. Böyle acısını çıkartacağım ilk saldırının. Bu arada var mı İstediğiniz birlik onunla saldırayım? Doğru söylüyorsun Mali. <laughs> İyi demişsin, eyvallah. Aynen Fatih, fazla rahat girdik. Ama ortadan girseymiş çok rahatmış baksana. Şurası sadece tek şok istiyor. Full sihye mi yazdı birisi? Ben mi yanlış gördüm? Tamam. P Z M devam ederiz. Bizde mü- müşteri memnuniyeti önemli biliyorsunuz.
Şu kıskacı da alsınlar, geri çekeceğim. Yani üstte. Ee, welcome Andrew. Welcome bro. What's up? Şöyle bir tane hekimize basalım. <laughs> Oğlum algı yapmayın lan. <laughs> Müşteri derken memnuniyet anlamında diyorum. Evet. Şuraya da bir. Bugün güzel maviler gelmiş ha. Buraya da şuradan bir şeyler yapsak. Şu şurası boş gelmiş. Şuraya gireriz. Ya da şuraya gireriz aynen. Şuradan tek şok dümdüz, tamamdır. Askerlere basalım. Ulan az önce ha, farklı köy açmışım. Bunda kaç mavi varmış? iki, dört, altı, yedi. Güzel. yedi mavi. Ne yapabiliriz buna hiç? Tamam, şöyle bir şey yapalım. Şuraya bir tane, şuraya bir tane. Hmm, Şuraya iki tane zoka bırakalım. Şuraya üç tane şey atalım. Oğlum elmas dert etmeyin siz ya. Vur bir iki tane. Eyvallah. Tamamdır. Eyvallah Joker. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Sağ olasın geldiğin için. Şuraya da bir tane şok atalım. Mali şu an benim ya- şey iyi gidiyor. Ben de yandan açmışım. Ben de çok güzel gözüküyor. Bilmiyorum ki.
Aynen adamsınız. Thank you Andre. Evet, şu mikro insin de bir eke basayım ya. Bir tane de basayım. Hack benim ekim değil mi arkadaş ya? Evet, burası da bitti. Şöyle imzamızı da atalım. Hop pat. No bro, I am from Turkey. Hala P Z M mi devam edelim? Değiştirmeniz değil mi fikrinizi? Aleykümselam Tarantula Reis, hoş geldin. Şuna, şuna güzel bir şeyler yapabiliriz. Ya ş- şunu fark ettim. Hmm, Havanlar acayip vuruyor ya. Tek atıyorlar piyadelere. Acayip level getirmişler. Eskiden tek atmıyordu piyadelere havan. Evet, tamam. Vallahi şu an hiç umurumda olmadı Fatih ya. Evet, şöyle bir şey yapalım. Şu piyadeleri biraz önden götürelim. Bassınlar mayınlara. Sonra bir geri çekelim. Sonra şuraya fişek atalım. Arkadaşlar bakın. Topçu gelmeden önce biz full böyle girerdik. Bunlar hep eski taktikler. Ondan sonra şöyle bir geri fişek atıyoruz. Şuraya böcek atıyoruz. Şuraya da bir tane şok atıyoruz. Sonra keyfimize bakıyoruz.
Arkadaşlar P Z M eşittir böcek. Böceğiniz olduğu sürece atın. Aklınızda bulunsun. Bakın görüyor musunuz mu? Daha bir sürü askerim yaşıyor. Şu böcek sayesinde. O geldikçe enerji atıyorum farkındaysanız. Evet, burası da basitti. Bakayım bir tank, topçuluk yer varsa topçuyla girin bir yere. P Z M yeter bu kadar. Lan bu ne lan böyle? Şuraya Zuha'yla girebiliriz. İşte burası kalsın. üç mavi tozlu. Güzel. Severiz. Buraya topçu gider. Spark'la gireyim ya. Aynen. Bu zaten üç tane piyadem var. Sağdan girelim. Şurada makinalı şey. Yani fa Tarantula Reis. Yani ben onu pek önermiyorum ya. Yani nasıl desem. Daha hesap max olmadan ama iyi. Tabii orası ayrı bir şey. Ama hesabın max olsun. Yükseltmelerini yap. Ondan sonra rahat rahat Z P'ni kas. Fişek atmazsan bir tanesini yerdim.
Şuraya bir tane böceğimizi yapıştıralım. Şuraya da bir tane yapıştıralım. Bir tane de piyade çıkartalım. Bir tane de sağlıkçı çıkartalım. Bir tane de piyade çıkartalım. Bir tane böcek sallayalım. Ya bu topçu geldi. Ac- oyun acayip bir şey oldu ya. Baya basitleştirdi oyunu. Görüyorsunuz mu? Havandan nasıl kaçırdım? Bakar mısınız? Enerjiyi ne yapacağımı bilmiyorum ya. O kadar basitleştirdi oyunu. Şuraya bir tane böcek sallayayım. Havan vesaire onu görsün. Tabii şu burası üç mavi, o da ayrı bir şey. Yani Fatih bir şey bir şey yapmaları gerekiyor gerçekten. O kadar da değil ya. Şu oyuna bak ya. Her önüne gelen Z P C olmuş bu topçu sayesinde. Bu arada arkadaşlar yayını beğenip eee, paylaşmayı unutmayalım. Bir tane de topçuyla saldırı yapalım. Var mı köy? Şu köylere eee, asker sokacağım. Çünkü mavi taş veriyorlar. Şu an bende mavi taş yok. Eee, onun için. Aa, orası ayrı bir şey. Doğru söylüyorsun Mali. Ulan dedim bu hesapta. Bu sabah temizlemedim bayağı köy düşer diye. Köyü kalmadı ya. İki dakikada bitti. Böyle bir tane hack atalım. Keyif olsun.
Neyse şuraya alalım. Durmasın. <laughs> Eyvallah, aynen on numara oturdu. Şöyle farklı bir şey deneyeyim buraya ya. Maksat farklılık olsun. Geldi geldi. Üçüncü piyadeyi çıkartmayacağım. Boşa asker gitmesin. Evet arkadaşlar. Çok enerjiniz olursa ne yapacaksınız? Bir şey yapmayacaksınız. Sallayacaksınız böyle. Sağa sola. Bir de arada heke basacaksınız. Bitti. Bu kadar. Söz vermedik ama elbet bir gün Mali. <laughs> Kaç köy kaldı? Neyse şu Hammerman'ı da alırız. Sonra ne bileyim bir şeyler yaparız ya. Okey Mali. Tamam. Kaç dakika sürdü bu yayın ya bu arada? Yani şu an yirmi altı dakika. Ben çok acele ediyorum ya köyler almakta. Direkt pat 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 küt küt. Güzel istirahat veriyor bugün.
Alsana. Nerelere alıyoruz ya? Şuna hack atarız belki. Şöyle bir şeyler yapalım. Bak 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 bak. Yok ya, kimden taktik çalacağız? Aynen öyle, bizde. Bizde öyle ama. Şöyle sekiz maviler falan düşsün de ondan sonra düşünürüz. Şu anlık düşünmeye gerek yok. Şu hamarmanı da alalım. Okey Mali, görüşürüz. Eyvallah geldiğin için. Olarak söylüyorum. Fikriniz varsa yaparız yani. Aynen, bende de gitti. Gelir şimdi. Bu kabile de acayip güzel ya. Biraz operasyona da bakarız. Şu anki durumumuza bakarız.